Evet sekizler, sekizinci sorudan devam edelim. sekizinci soru iki bin on sekiz yılında L G S'de çıkmış olan bir soru. Şimdi bu soruyu birlikte çözelim. Evet. Bu çarpımın değeri binden büyükmüş. sıfır virgül sıfır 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 on üç çarpı on üzeri A'nın değeri bin sayısından büyükmüş. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor bize. A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. Şimdi şu ondalıklı ifadeyi düzenleyeceğim. Bunu ben A çarpı on üzeri n şeklinde yazacağım. Bunun için de ne yapıyorduk? Evet, on üç çarpı on üç katsayı olarak yazılıyor. on üzeri bu sayı küçük sayı olduğu için onun üssü negatif olacak. on üzeri eksi, peki eksi kaç? Bunun için de virgülden sonraki basamakları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Virgülden sonra beş basamak var. on üzeri eksi beş olacaktır. Çarpı on üzeri a. Büyükmüş binden. Şuradaki çarpıma dikkat edelim. Şunu bir düzenleyelim. Tabanları eşit olan iki üslü ifadenin çarpımı şu şekilde yapılıyordu. Taban aynen yazılıyor. Üsler toplanır, üsse yazılır. A ile eksi beşi toplayacağım, üste yazacağım. Şimdi bunu tekrardan düzenleyelim. on üzeri artı ile eksi yan yana gelince ne oluyordu? Eksi oluyordu. on üzeri a eksi beş olacak. Şimdi tekrardan düzenledim. on üç çarpı on üç katsayısını yazdım. Çarpı on üzeri kaç gelecek buradan? A eksi beş gelecektir. Büyük olacakmış bin sayısından. Evet. Şimdi A'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Şıklardaki en küçük tam sayılardan başlayalım A'ya değer vermeye. A yerine beş yazarsak. beş eksi beş sıfır yapar. on üzeri sıfır birdir. on üç ile birin çarpımı on üçtür. on üç binden büyük müdür? Hayır. D gitti. A yerine altı yazalım. altı yazdık. altı eksi beş bir. on üzeri bir ondur. on üç ile onun çarpımı da yüz otuzdur. yüz otuz büyük müdür binden? Hayır. O zaman C şıkkı da gitti, eledim. Geldim yediye. A yerine yedi yazdım. E, yedi eksi beş kaçtır? iki. onun ikinci kuvveti yüzdür. on üç ile yüzün çarpımı büyük müdür binden? on üç ile yüzü çarpıyorum. on üç yanına iki tane sıfır ekleyeceğim. bin üç yüz büyük müdür binden? Evet. O halde A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri yedi olmuş oluyor. Evet, iki bin on sekiz yılında kolay bir soru çıkmış. Cevap Bursa.